Ee, Sayın İlçe Müdürüm, Şube Müdürüm ve değerli arkadaşlar, sevgili çiftçiler, Finansmanı Tarım ve Orman Bakanlığı olan antioksidan kaynağı Aronya Yayım Projesi'nin hasat şenliğine hoş geldiniz. Ee, Aronya Projesi ile ilimizde iki bin yirmi bir yılın istatistiklerinde bu proje ile üç dönüm olarak başlayan Aronya ekimi iki bin yirmi iki bu yıl yüz otuz beş dönüme kadar çıkmıştır. Ee, bu artış Aronya'nın talep edilen bir ürün olduğunun göstergesidir. E, gıda ve eczacılık alanında kullanılması ve antioksidan değerinin yüksek olması bu ürünü önemli kılmaktadır. Aronya geniş iklim kuşağı ve toprak şartlarına kolay adapte olabilmektedir. E, tam verim çağına beş yaşında ulaşmaktadır. E, beş yaşından sonra iyi bakım yapıldığı takdirde ortalama bir tane e, ağaçtan on on beş kilogram verim verebilmektedir. E, seçilen yer olarak Adliye Köyü, e, iklim ve toprak yapısı iyi, elverişli olduğu için ikinci yılında verim vermiştir ki üzerindeki meyveleri görüyorsunuz. E, güncel fiyatlarına bakıldığında e, tazesi doksan ila yüz elli liradan, kurusu dört yüz dört yüz elli liradan alıcı bulabilmektedir. Bu da oldukça güzel bir kazanç sağlamaktadır. E, kurumum adına bu projenin çiftçimize hayırlı olmasını, bundan sonraki sezonlarda da e, inşallah bereketli geçirmesini e, dilerim. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun bakalım.
Teşekkür ederiz.
Ne yapıyoruz? Topluyoruz mu bunları? Nasıl toplanıyor? Bunun toplanışı da var da.
Şöyle tutup da çekebiliriz.
Yok, şöyledir, şöyledir.
Makasla saplı keselim.
Ama
Var mı makas?
Var.
şeyden de çekilebilir.
Yok, şöyledir.
Getirsene makas.
Bu şeye benziyor. Bizim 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 bölgelerde şey var.
Sert olduğu için.
Ee, hambelis bizim orada diyorlar. Yaban mersini.
Evet, yaban mersini de var burada.
Yaban mersini. Onun beyazı var. Bir de bunun kahverengisi var bizim oralarda.
Evet.
Bunun tohumundan tekrar tohum çıkarıyor yiyor mu?
Tohum olarak değil de fide olarak, fidan olarak
Mehmet.
Bunu çoğaltmak istediği zaman ne yapıyorsun?
satışı var.
Tohum oldu mu Kaymakam Bey?
Şeyden oluyor mu?
Açılım oluyor. Onun özelliğini
Tohumdan olmuyor Kaymakam Bey.
Bundan şeyden mi kesip
değiştiriyor.
Evet, sürgünlerden köklendirilerek yapılıyor.
Sürgünde olur. Tek
köklendirerek yapılıyor?
Evet.
Hmm.
tek yıllık sürgünlerden daha iyi.
Aynen.
Hmm.
Bak gel.
İlimizde e, iki sene önce başlatmış olduğumuz aronya bitkisinin dikimi ile ilgili altı bin altı yüz altmış altı adet ilimize dikimi gerçekleştirdik. Bugün hasatını yapmak için toplamış bulunmaktayız. E, şu anki durumda yüz otuz beş dekara ulaşmış oluyor. Bu da bizim için çok memnuniyet verici bir sonuç. E, ilimizde üretmiş olduğumuz bu aronya bitkisi özellikle piyasada çok kabul gören ve doksan T L ile yüz, yüz otuz T L arasında fiyatla satışı yapılan bir ürün. Çiftçilerimize özellikle hayırlı olmasını diliyorum. Bu konuda desteklerini esirgemeyen başta Sayın Valilerimiz, giden Valimiz Bilal Şentürk, mevcut Valimiz Kemal Kızılkaya ve Kaymakamımıza çok teşekkür ediyorum. Çiftçilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Değerli Osmaneliler, tabi bugün ilk defa bir tropikal iklimin adliye gibi yüksek bir rakımda yetiştiğini görüyoruz. Tabi önce üreticiden evvel biz tüketiciyiz. Tadına baktığımız zaman, gördüğümüz zaman alıca benziyor ama aynı renk değil. Tadı kiviye benziyor ama kivi değil. Yaban mersine benziyor ama yaban mersini değil. Fakat tadını yaptığımız zaman hani nasıl derler ya, uzaktan bir adamı tanırsın da adını çıkaramazsın. Öyle bir bitki. Mutlaka bunu her birimiz bir meyve suyunda veya bir şekerlemede mutlaka yemişizdir. Öyle bir tadı var. Tabii bu burada üç dönümde ekilmiş bir aronya. Belki Adliye, belki Bilecik, belki Osmaneli, belki Bilecik. Küçük bir adım ama yarın ileride bu büyük bir adım olacağına inanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun ilçemize. Emeği geçen herkese, teşvik edene, başta işletme sahibi yapan, işletmeyi, bu işletmeyi medeni cesaretleriyle e, devam ettiren e, tarla sahibine, bunu e, bir nevi e, destek sağlayan İl Tarım Müdürlüğümüze, özel idaremize, valiliğimize hayırlı ve uğurlu olsun. İnşallah ilçemizin diğer yerlerinde de e, bu bitkiyi e, görmeyi istiyoruz. E, Allah razı olsun emeği geçenler diyoruz.
Üç buçuk dönümle aronya fidanımı e, diktim ve bu sene e, ürünümüzü toplamaya başladık. E, önce e, Bilecik Valimiz, e, Tarım İl Müdürümüz ve yanında diğer müdürlerimiz, Osmaneli Kaymakamımız ve Tarım İlçe İl Müdürümüz ve personeli hepsine teşekkür ediyorum. Ve ürünümü daha çoğaltmak istiyorum. E, müdürümüzün yardımıyla. E, emeğe geçen projede Derya Hanım'a ayrıca teşekkür ediyorum. Ve bugünü tarla gününde hepsine teşekkür ediyorum.